Selam. Şimdi bugün işbirliğim var. Onun için Migros'a gidiyoruz. O kadar güzel ki kaç gündür her yer fırtınaydı. Ben arabayı orada <laughs> zannedip oraya gidiyorum ama araba aslında burada. Afriş. Heh, olur. Ver. Ver. Diğeri. Dolap kargomuz da var da verebilirsek vereceğiz. Eğer giderse zaten kalacak. Mikrofonum bağlı mı? Sen onları koy abine alsın çünkü ellerim dolu. Afriş, seni göstereyim mi? <laughs> Afriş nereye çıktın? İn in. Hadi in Afriş. Afriş hayır. Atlamak yok Afriş hayır. İçeri. Afro içeri. Afro içeri. İçeri gir. Onları yazdım ben. 2 tane dolap kargosu.
Yetişebileceğiz.
Ya yetişebilirsek.
Tamam.
Şimdi arabamızı açıyoruz. Ve biniyoruz. Ama sürekli kendini kilitlediği için <laughs> binemiyoruz. Ya sen niye kilitliyorsun ki sürekli kendini? Saçma sapan. Şu şekilde. Mikrofonu, arabanın anahtarı. Telefonlarım nerede inanın bilmiyorum.
Kameran çok güzel.
Evet. Kamerama bir şey olmadı. Bunun şeyi var mıdır acaba? Aynaya takılan versiyonları. Ne denir ona? Tripod mu denir? Öyle bir şey. Şimdi mikrofonumuzu buraya mı takalım? Nereye takalım? Şöyle şu şekilde.
Birazcık yer sıkıntısı var arabamızda.
Evet gerçekten. Bu arada asla çok büyük değil.
Suzuki bile daha geniş iç olarak.
<laughs> Yani çünkü şu kısım gerçekten kısa. Mesela Suzuki'de ben çok böyle aşağıda kalıyordum. Ama burada aynen tavanı yüksekti ama gerçekten Chery'nin tavanı yüksek değil.
Tavan yüksekte.
Özellikle ön koltuk için. Mesela Şahin'in bile kafasının değmesi şu kadar var. Bir de benim popom var yani.
SUV olduğu için.
<laughs> Aynen Omoda zaten aslında Omoda 5 alacaktık.
Omoda 5 daha da basıktı. Spor olduğu için.
Ya ben onun içini ve tabii daha spor oluşunu daha çok seviyordum.
Daha güzel, daha hızlı.
Ama yani buna bile zor sığıyoruz.
Ama küçük geliyor bize işte.
Sığmaktan kastım hacim olarak değil ama şey tabii geniş olsa çok daha güzel olurdu.
<laughs> Eşya.
Eşya olarak falan bir de sürekli gidip geldiğimiz için bir yerlere.
Genel olarak.
Ya bir günlük tatile giderken bile eşyalarımız sığmıyor, öyle söyleyeyim size yani. Aa tamam.
Hı hı. İşilesin.
Dur hemen bitecek.
Acele etme şimdi. Sen araba daha ısınıyor soğuktan.
Rujumu da süreyim de orada unuturum.
Çalışmıyordu ya bir gündür.
Ha doğru.
Hello. Merhaba, ben Kıvırcık Hemşire'nin eşiyim. Başka da bir vasfım yok.
Bu böyle bir günde ne yapıyoruz videosu gibi olacak.
<laughs> Aynen.
Ne?
Başka da bir vasfım yok dedim. <laughs> Ha, yok, şaka diyorum.
Saçmalama, öyle şey olur mu?
Bir günde ne yapıyoruz? Köye giderken ne yapıyorum? Gitmeden önce. Yerim seni. Bu hayattaki en büyük başarınız nedir? Kıvırcık Hemşire'nin eşi olmak.
<laughs> Gerçekten öyle mi düşünüyorsun?
<laughs> Evet, öyle düşünüyorum gerçekten.
Gerçekten.
Evet. Beni en mutlu eden, en güzel şey.
Ya.
Hayatıma dair başka ne olacak?
Hayır, soruyorum işte.
Tabii ki de öyle. <laughs> Yani mükemmel yaptığımı düşündüğüm şey.
<laughs>
Her ne kadar sen beğenmesen de.
Beğenmesen de değil.
Beğen.
Yani eleştirdiğim zaman beğenmiyor mu oluyorum?
Beni çok eleştiriyor.
Bazen beni gerçekten çok üzüyor mesela. Çok kavga, yani çok kavga demeyeyim de. Mesela arada bir kavga ettiğimiz zamanlarda çok üzülüp ağlıyorum.
Şaka şaka.
Onları eleştiriyorum. Ama hiç eleştirmiyorum.
Eşimi dövüyorum.
<laughs> Eleştirilmek bile istemiyor Şahin Efe.
<laughs> Şahin Efe.
Öyle.
Kendini gösteriyorsun şu an. Çevir bir daha.
Her şey yüzü bir takip ediyor çünkü o yüzden.
<laughs> Aynen. Şahin Efe deyip kendini. Yanakları yiyin.
Şöyle şu şekilde.
Yanakları yiyebilir miyim? En sevdiğim şeyimi giydim senin için. Kazağımı. Muhammed Ali. Hadi gidiyoruz.
Evet, Şahin çok seviyor ve biz gidiyoruz.
Ve çok eski.
Artık gitmemiz gerekiyor.
Ama eski durmuyor.
Yola çıkıyoruz.
Ben otomatik arabaya alışamadım ya.
Önce Afro'nun iç dış parazit tableti var. Onu alacağız. Veterinere gideceğiz. Sonrasında kargo var. 2 tane dolap kargosu var. Onlar evden alma yapılmadığı için.
Hayır, önce kargo.
Tamam. Okey.
Sonra veto.
Evden ayrılma yapılmadığı için.
Aynen.
Ay, evden ayrılma ne? <laughs> Evden alma yapılmadığı için şeye gidiyoruz. Kargoya götürüyoruz. Diğerlerinin hepsini ekspresle evden alma yapıyorum zaten. Şimdi işte diğerlerini de vereceğiz inşallah. Veremezsek de kalacak artık.
Onları da yarın.
Annemlere falan gidince veririz. Ya da dönüşte veririz. Kusura bakmayınız lütfen. Onun haricinde yamuk çekiyor kamera. Niye bu kadar yamuk?
Bir çekimimiz var gene.
Onun haricinde aynen bir tane işbirliğimiz var. Sana söylemiştim başta. Onu çekmeye gidiyoruz aslında. İşte sonra da dışarıda falan birkaç işimizi hallederiz. Eve döneceğiz, hazırlanacağız, bavulumuzu hazırlayacağız ve yola çıkacağız.
Aynen. İnşallah.
Bu kamerayı yeni aldım biliyorsunuz. Bunun açılım videosunu da çektim. Ama şu anda bu videoyu yani bu videoyu çekerken henüz yüklemedim. Tekrardan sıfırdan kanal açmak istedim söylemiştim. Galiba sıfırdan kanal açıp öyle yükleyeceğim. Şahin'e şey diyoruz. Peki diyorum benim YouTube'dan 1 TL bile kazanmadan gidip direkt kamera almam, işte tablet almam, şey diyorum Şahin'e.
Sürekli YouTube için. Evet.
Edit yapmak eğer hani yapamazsak diyorum bilgisayar alırız, bilgisayardan yaparız editlerimizi falan diyorum böyle.
Aynen. Aynen.
Yani böyle şey YouTube'dan milyonlar kazanan insanlar var tabii, çok büyük YouTuber'lar.
Senin kadar yatırım yapmıyor.
Bazıları aynen kamera bile almıyor mesela, mikrofon bile almıyor.
<laughs> Telefonla çekiyorlar.
Aynen telefon çıkıyor, hatta girişte falan hiçbir şey söylemiyor mesela. <laughs> Direkt başlıyor video falan. Böyle birkaç YouTuber var 1 milyonun üstü takipçisi olan falan.
Oysa benim karım ne kadar tatlı ve enerjik.
Ben gidip kendime direkt kamera alıyorum falan, böyle güzel olsun.
<laughs> Yerim seni.
Böyle 1 TL kazanmadan 500 bin TL masraf ediyorum.
Çocuklar gibi.
Ama videolarım izlenmiyor. Niye?
Evet, yani.
Üzülüyorum. Olsun, izlenir ya. İzlenecek.
Başaracağız inşallah.
İnanıyoruz yani.
Aynen.
Güzel. Yani böyle ben düzenli atmıyorum.
Canlandıracağız.
Mesela bir iki atıyorum sonra atmıyorum 5-6 ay falan.
Çok düzen ve emek istiyor.
O zaman olmuyor. Evet, düzen ve emek olduğu zaman bence illaki güzel olur diye düşünüyorum ki önceden mesela daha sık attığım küçük bir dönem vardı.
Uzun bir süre.
Orada mesela direkt videolarım çok güzel izleniyordu onun gibi.
Aynen.
İnşallah güzel bir şekilde ben de aktif olurum.
İnşallah.
YouTuber olurum. Amin.
Amin.
Yolumuzun güzelliğine bakın.
Güneş çok güzel.
Evet.
Ama camımız çok kirli.
Deniz de çok güzel, güneş de. Şimdi birazcık kayboluyor ama sonra yine.
Şimdi aşağıda var.
Aynen.
Burasının en güzel tarafı bu deniz.
Evet.
Güneş işte manzara.
Bakın çok güzel. Şimdi Afrodit'in iç dış parazitini aldık. Kargoyu da verdi Şahin. Gidiyoruz. Şimdi şeye gidiyoruz. İşbirliğimizi çekmeye gidiyoruz. Biz ay aman konuşuldu senin yüzünden aşkım yani gerçekten.
Özür dilerim.
<laughs> İç dış parazit 1600 lira olmuş biliyor musunuz?
%100 zam gelmiş.
1600. Yani 850-900'e falan alıyorduk. 750'ye falan alıyorduk hatta. 1600 TL yapmışlar iç dış paraziti. Gerçekten yuh dedim yani, iç dış parazit 1600 olursa 2 ayda bir. Ya gerçekten şaka gibiler yani, insanlar hayvan düşmanlığından yapılıyor. Bir de
Hayvan sahibi olmak, hayvan bakmak da çok zor artık.
aynen çok zor, gerçekten çok zor yani. Mesela sokaktan bir can sahiplerini desen gerçekten yani 10.000 TL'ye kalkıyorsun. Yani insanlara da yazık, günah yani. Ne ki bu? Ne ki bu yani? İç dış parazit ne ki? Tablet veriyoruz.
İki tane tablet yapıyoruz.
Ya aşı bile değil yani. İki tane tablet. Bu ülkede hayvan dostu olmak, hayvan beslemek, bir cana sahip çıkmak, bir cana ev sahipliği yapmak gerçekten çok zor yani. Gerçekten insanların maddiyatının yetip yetmemesini anlayabiliyorum. Çok zor çünkü.
<laughs> Çok güzelmiş bu ya. Evet, el salla. Durduruyorum.
Babybel'in 200 gramlık şeyine bakın, kocaman. Çok tatlı.
Çok tatlı aynen. Çok güzel.
Şey nerede? Evet arkadaşlar, şimdi Migros'tan çıktık. Burada bir işbirliğimiz vardı. Hem de bizim deterjanımız azalmıştı.
Çekimlerimizi yaptık. <laughs> Aynen.
Deterjan da aldık. Bir tane çok güzel deterjan var. Bildiğiniz Libre parfüm kokuyor. Sonra bir de ben şöyle bir sakız aldım. Birkaç parça eksik vardı.
Gelebileyim seni.
İşte gidiyoruz. Şunu açacağım ağzıma. Çok açım, karnım acıktı. Bu ara hiç diyet yapmıyorum. Zaten normalde diyet yapmıyorum ama birazcık da sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Bu ara hiç sağlıklı beslenmiyorum. O yüzden öyle şimdi gidiyoruz eve. Oradan hazırlanıp gideceğiz inşallah.
Şey.
Öpüyorum, bay bay. Evet şimdi Şahin bize gitti. Hamburger alıp geldi.
Asla yola çıkamıyoruz. <laughs> Akşam oldu.
Aynen, hep Allah için işte, senin hep Allah için çalışsaydın.
<laughs> Gidelim artık.
Seni çok seviyorum. Hadi gidelim aşkım benim.
Ben seni çok seviyorum kuzum benim.
Ben şuradan bir hamburger alayım.
İkisini de al o zaman sen. Ayağın dibine atarsın. Okey.
Tamam. Olur.
Olur mu? Hadi bakalım.
Ver sana.
Bunu açalım.
Çok acıktım ya. Gerçekten.
Şöyle
İnanılmaz açım.
İnanılmaz bir
My name is açım.
açım.
Sıcak sıcak.
Oh, açım. Nice to meet you.
Sıcak sıcak olduğu için hızlı bir şekilde yiyeceğim.
What is your name? Yeah, bebeğim.
Çünkü gerçekten çok açım.
Bir parça da bana verirsin belki sonra.
Şey yaptım diye baktım.
Sakız açacağım ya.
Sabitledim diye.
Hı hı.
Bayağıdır yemedik.
Aynen.
<laughs>
Ya kuzum afiyet olsun.
Çok güzel.
Güzel değil mi? Düz mü gidecektik? Yanlış mı girdim?
<laughs>
Yanlış girdim değil mi?
Ama fark etmez.
Buradan çıkalım artık.
Öyle yapıp da çıkabiliyorsun.
Aynen aynen. Yollarla imtihanım.
Kuzey yönünde ilerleyin.
Biz şimdi eve gidiyoruz.
Ardından sağa dönün.
Aynen.
Sağa dönün.
Burası benim şeyime yakın. Sürücü kursuma.
Evet.
<laughs>
150 metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
Yakındayız. Bir deli bir yol. Mis gibi koktu kız. Burger'ın. Güzel olmuş yol. Biraz adamcağızın önüne kaynak yaptık ama kusura bakma amca valla. İstemeden oldu.
Mikrofon açık mı acaba?
Çıkma. Mükemmel.
Ses geliyor mu bilmiyorum ama ASMR gibi oldu.
ASMR. Aynen öyle. <laughs> Geliyordur, olmuştur.
150 metre sonra sağa dönün.
Vallahi çok acıkmıştım.
Ben de istiyorum bir parça. Bana da. Isırabilirim. Otomatik vites. Hı.
<laughs>
Aşkım.
Sağa dönün.
Ne oldu?
Kağıdı yedim.
Of.
Kağıdıyla verdiğin için göremedim.
Ama ben de açamadım ki.
Hı.
Kağıdını çıkartamadım çünkü elimde kamera var.
Olsun, bir tane marul geldi bizim nasibe.
<laughs>
<laughs> Marul ve ranch sostan başka bir şey alamadım. Kalan son bir parça ekmeğini verirsin. Bir lokma. Ama kağıttan çıkar da ver lütfen.
Çıkartamıyorum, kamera var.
Peki. <laughs> Tamam o zaman.
<laughs> Neyse ben kapatıyorum. Çünkü hamburger yemeyeceğim.
Ye.
Bye.
Marulu bile.
Şimdi eve geldim. Afro havlıyor. Elimde eşyalarla. Afişim gir içeri. Afişim. <laughs> Afiş. <laughs> Afiş. Aşkım. Aşkım hadi gir içeri.
Bizim buralar tabii birazcık dağınık çünkü taşınacağız diye vestilerimizi falan aşkım sattık. Aşkım. Şuradaki montumu atayım.
Bunu götürelim mi?
Ha, götür.
Bu ıslak mendillerin hepsi Afro'ya mı ait?
Evet, onlar şey patates ıslak mendili.
Bir tane.
Ne aldı?
<laughs> Hamburger. <laughs> Oy, şunlardan yiyeyim. <laughs> Bak ben bunu çok dile getirmiyorum. İnsanlar anlamıyor, bilmiyor, haberleri yok, tamam mı?
Saymakla bitmez.
Şimdi köye gideceğiz. Annem 1-2 aydır bizdeydi biliyorsunuz.
İfşa. Sizi rencide edeceğiz.
Şimdi neler koydunuz arabaya?
<laughs>
Benim haberim yok bu arada.
Ben Türk kahvesi bir de mirivari koydum.
Köye götüreceğim. Benim aldıklarımdan değil mi? Heh. <laughs>
Ben bir adet çamaşır suyu <laughs> aldım. Bir
Deterjan.
2 adet. <laughs>
adet kireç sökücü aldım.
Annem böyle yapıyor.
İki mi aldım?
1, 2, 3, 2, 3.
Sabun aldık.
Kıralım.
Evet.
Tuvalet kağıdı aldık.
Açmışız.
Hı?
16 tuvalet kağıdı aldık.
Ben onu görmedim daha.
O koridorda kalmış, unutmuşuz.
İyi, güzel. Biraz alın dedim size.
O benim pirinç bulgur alıverdiğin sarmış onları aldım ben.
Hı hı. İyi yaptın.
Silersiniz poponuzu.
Başka varsa atsaydın çantaya.
Ben mutfak şeylerini bu almış. Ben temizlik aldım.
Bir tek makarna aldım. Almadım.
Alsaydın kalanlardan en şey ne var diye. Alacağız, alsaydınız yani.
Kuru kuru almadım.
Bizim popomuzu yıkayacak kadar kalsın.
Alsaydın anneciğim. Var var.
Ondan sonra sabun aldık. Sonra dedik şampuan var mı dedi.
Ohohoho.
Baktım dedim anne şampuan yok. Şampuan almadık.
Sabun yok diyor.
Bunları hep yalnız
Ben de
Ben
Sabun
bırakmayacaktık biz.
sabun var dedim.
vardı.
sabunla.
Gitti sabun buldu aldı.
Sabun vardı. Hı hı.
Ondan sonra
Altında.
Şampuan yoktu.
Altında.
Hı hı.
başka ne aldık?
Öyle öyle.
Şey, yağ sökücü aldınız mı? Yağ sökücü.
Onlar yok.
Banyodakiler bitti mi kızım?
Baktık.
5-6 tane vardı bizim.
Bitirmişiz.
Bitmiştir.
Kireç sökücü, yani kireç sökücü aldım. Bir de leke çıkartıcı da aldım.
Hı hı.
Açık olan aldım. Stop.
Konuşamadım.
Umu döküldü ki. Usta.
Kapalıyı alsaydın keşke.
Umu döküldü ki.
Dedim ki kapalıyı sen kullanırsın. Açığı kullandık ya.
Ama niye ben kapalıyı? Açıkta kapalı aynı ya. Bir uzun yola giderken kapalı götürülür.
Acı.
Dik.
Umu döküldü ki. Elim yağ gibi oldu.
Evet.
Aynen.
Dik koymaya çalıştım ama inşallah araba batmaz.
İnşallah.
Şey yaptım, mavi poşete koydum.
Eşyalara.
Çıkarayım mı ben onu?
Başka?
Ondan sonra anne ıslak mendil aradım, bulamadım. Koyamadım poşete.
Oh. <laughs> Islak mendil alayım
Islak
Sonra
ben de.
bitti zaten.
ablam robotunu aldık. 16 bin liralık.
Şimdi robot dediği de şey aynen. Biz Şahin'le ikimiz robot süpürge aldık eve.
16 bin.
Ama istasyonlu değil ama yine çekim gücü çok yüksek bir süpürge.
Ben onu sadece...
Yani şu zaten Roborock'un
Ve cebinde para var bak.
Masa üstündeymiş.
Roborock muydu? Roborock'un süpürgesini aldık.
Kadın cebine koyup taşıyor.
Robot süpürge gerçekten de hani çok iyi.
Robot.
Zaten 2 ay, 2 ay, 3 ay falan oldu alalı.
Cebinden çıkardım.
O kadar yeni. Daha taksitleri
Böyle
Para da çalmış.
ödeniyor.
kete
Cebinden çıkardım.
<laughs> Daha taksitleri ödeniyor. Şimdi ben kendime istasyonlu istiyordum aslında. Ve istasyonlu indirimde yeni model yakaladım.
Su içiver.
Böyle kendisi çöpü falan alıyor ya. İşte yıkıyor mobunu kurutuyor, halıda falan mop kaldırıyor. Öyle bir süpürge aldım. O yüzden de aldığımız süpürgeyi Şahin'e ortak karar olarak önce ona sordum.
Ama internetsiz çalışacak mı diye bakacağız, bir deneyelim.
Evet, onu bilmiyoruz. Annemler çünkü köyde internet yok.
Al paranı.
Ama anneme robotu hediye ediyoruz.
Benim parana kal.
Tek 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 tek.
<laughs> Robot süpürgeyi hediye ettik.
Allah uzun ömürler versin ikinize.
<laughs> Değil mi?
Amin inşallah.
Annem dedi ki şey unuttuk, tersini unuttuk dedi ki.
No. <laughs>
Ben gidiyorum. Daha fazla dayanamayacağım.
Tersine almadık unuttuk, var mıydı omolardan dedi.
Yüreğim kaldırmıyor.
Ben dedim ki vardı, tersine aldım.
Bu da masanın üstünde kalmış.
Of.
Masasına kalan parayı da almışlar.
<laughs> Donumu da vereceğim diye. Başka bir şey daha verdik sanki.
Benim sığsa var ya şu tezgah falan da aldı onlar.
Dyson, Dyson.
İyi iyi kamyonetimiz yok.
Ben. Aynen. Bir şey daha vereceğiz sanki.
Seni Dyson götürecek.
Dyson'da ama şey yapacağız. O zaman en yukarıya koyalım onu.
Ay senin satacağız aynen.
Hepsi Dyson. Şimdi götüreceğim
Tamam, başka bir şey götürdünüz mü? Tuvalet kağıdı, bir
Bakın benim kendimi
Hadi ben kalkayım.
şeyler, bir şeyler.
çekmiyor ha.
Genel çamaşır
Çekmiyor mu?
Tabii.
malzemelerinden çaldım.
Çarşaf, marşaf.
Evi çok mu temizsin?
Çaldık da demeyelim şimdi şey olur, harama gideriz.
<laughs>
Çarşaf, marşaf.
Arama gireriz.
Sayın ankini ve
Bir de bu gençten,
Ha. Ne oldu?
bir de bu bonkör kızdan
Tabağa bak tabağa.
Hayır.
5 litre Avila zeytinyağı sana hediye.
Bu öyle de bu.
<laughs>
Apo seni kıyamaz dedi öyle dedi.
<laughs> Onu getir gel koyun kenara.
Nerede?
Ben onun ağzını açtım.
Nerede o?
<laughs> Ben
Ha? Şeyde koridorda. Ama şeye bak, sokulama tarihi yakın olanına götür.
Bak, bak burada olmuş ya oraya koydum.
tarihi yaklaşanı alacağım.
Dolabı sildim.
Tamam. Tarihine baksa en yakını size götür. Siz iyi açarsınız.
Koridorda ya zaten gözü onlarda.
O zeytinyağı bu arada çok pahalı bir zeytinyağı. Yani ben kaç senedir, böyle 8 senedir falan o zeytinyağı kullanıyorum.
Beni vermezse bir kilo kalarım dedi.
Böyle param oldukça stokluyorum.
Zeytinyağı.
O zeytinyağı ama gerçekten hani uygun fiyatlı değil yani.
Ne zeytinyağı?
Kaliteli, çok güzel.
Nasıl vermiş ya.
Böyle soğuk sıkım falan çok çok güzel.
Ha.
Bir kilo bardağı.
Çok seviyoruz onu. Bol bol kullanıyoruz tabii ben aldıkça.
Ekleyelim mi? Sana yeter.
Annemlerin az kalmıştı.
Motorun içine katıyor.
O yüzden istedi benden.
Motor yağı, motor yağı.
Ben önce dedim ki vermeyeceğim, ben sana veremem. Çok fazla zeytinyağı falan filan yaptım böyle şakasına.
Motor yağı.
Ama o benden 2 litre istedi. Ben ona 5 litre veriyorum. <laughs>
Evet. Kanıt.
Kanıt.
Bu da kanıt. Bakın bu zeytinyağı.
Aşkım ben çiti yapayım.
Tamam aşkım, sana yapa koy.
Biz ne zaman çıkacağız?
Çıkalım artık.
Biraz daha.
Siz eğleniyorsunuz.
Bu zeytinyağı işte. Bu gerçekten inanılmaz güzel bir zeytinyağı.
Biz 12'de ancak var.
12'de varsak iyi geçer gider.
Yani mutlaka bir tadın, bir
Saat kaç?
Burayı toplayalım.
litresi alıp deneyin. Bir litrelik de satılıyor.
Sen buraya bakma. Yürü.
8 ya.
Çok şükür elhamdülillah. Halimize binlerce kez şükür olsun.
Süper.
Allah veriyor çok şükür. Ben de onlara veriyorum.
Ha, Fatma. Burada bir süper olmuş. Anam dedik seni soramadım.
Almadık süperi. Ay ne oldu?
Alın. <laughs> Alın. Çantamı almayı unutmuşsun. O yüzden getirdim.
Kaç tane çantam var?
Bir sürü çantam var.
Şu an 3 tane.
Şimdi önümdeki var. Kolumdaki var.
Pembe çantam var.
Bu işte tabletim ve şarj aleti. Bak kamera şarj aleti. 2 tane telefon şarj aleti. Akıllı saatimin şarj aleti.
Film mi çekiyoruz? Nereye gidiyorsun böyle?
Tabletimin şarj aleti. Canım köye bir influencer geliyor.
<laughs> Influencer.
O yüzden her şeyimi aldım valla.
Aşkım bunu da açık bırakayım mı? Cebimdekini mi bırakayım? Salon ve bu.
Bu ikisi olsun.
Tamam.
Hı.
Seni biraz karanlıkta bıraktım.
Karanlıkla parlıyorum. Her yerim çanta var şu anda. Çıkıyorum evden. Gidiyoruz. Kıvırcık hemşire. Hazır.
<laughs> Hello.
Saat kaç oldu daha gidemedik.
Aynen. Evet arkadaşlar, saatler tam olarak 8:45'i gösterdiğinde biz evden çıkmış bulunmaktayız.
Aferin.
Ve mahalle şu şekilde.
Yap.
Kırılarak.
<laughs> Afro da var tabii ki de.
Buraya yatmaya.
Eşim de var.
Hello. <laughs>
Gidiyoruz.
Biraz zor gideceğiz gibi.
Allah yol açıklığı versin. Sağ salim gidelim, sağ salim gelelim inşallah. Dönüşte iki eksikle geleceğiz. Uzun zaman sonra ilk kez olacak.
Bir tek afro olacak.
Evet.
Ha.
Bakalım. Hayırlı yolculuklar herkese. Ben ara ara çekersem uyuyup kalmazsam. <laughs>
Sen yarım saat sonra iptal.
Sizi bilgilendireceğim.
Bunu yap dedik ha.
Bilgilendir.
Afriş yat yerine kızım. O yatar da şimdi stres oldu birazcık.
Hem stres hem enerji.
Afro yat kızım. Bak köye gidiyoruz. Yat Afro.
Ben de değil.
Afro yat.
Dedeye gidiyor dedi.
Dedişko'ya gidiyoruz. Dedişko seni <laughs> çok şey yapmıyor mu olsun?
Çok haz etmese de. <laughs>
<laughs> Afşotur yine babaannenden daha çok seviyordur. Öteki dedenden daha çok seviyordur diye düşünüyorum.
Aynen.
Her türlü. O yüzden sıkıntı yok.
Zaten öyle.
Bye.
Bye.
Hello aşklarım. Durum güncellemesi yapıyorum. Saat tam 12. Biz köye varmış bulunmaktayız.
12 geçti.
Şimdi indik. Toplamda yolculuk 3 saat kadar sürdü sürmedi. Çünkü benzin falan da aldık derken bayağı bir oyalandık. Ay neredeyim ben?
Pijamasını çiş yapacak.
Buradayım. <laughs> Şimdi afro çiş zamanı, köy evindeyiz. Şu şekilde buz gibi, çok üşüdüm. Titriyorum. Arabadan indik.
Evet.
Titriyorum.
Gir aşkım sen bu çişini yapsın.
Titriyorum. Buz gibi. Tamam, ben gidiyorum.
Okey. Gir. Gir annesi. Hello.
Hello.
<laughs> Karanlıktayız.
Cüren.
Cüren de burada.
Ay çok zor geçti. Yani yolculuk güzel aktı geldi ama yorulduk gerçekten.
Aynen. Baban nerede?
Bilmem.
Damda mı baban?
Bilmiyorum. Böyle bu şekilde sizi öpüyorum. Bay bay.
Uyumuş mu?